Şenol abi.
Şükür.
Allah iyilik versin.
Hamdolsun.
Şenol abinin evindeyiz. Bir ara yine buradan çok güzel tavuklar almıştık. Sağ olsun Şenol abimiz bizi üzmemişti. Bu sefer de on üç tane biliç tavuğu varmış. Onları görmeye geldik. Çağıracak mısın hepsi?
Gel gel or oradan çek.
Hı. Çıkmayacaklar mı?
Çıkmasınlar.
Tamam, çıkmayacaklarmış.
Zarara gidiyor.
Oo, çok küçükmüş bunlar.
Gel.
Ha, bir ara bunlar civcivdi.
Hı.
Evet tamam.
Gel.
Benim şey tamam şey görüyor musun?
Hı. Gel gel tamam. Geç abi. Bunlara sevgi çıkar abi. Gel.
Oo, çıkmadı onlar kovan gel. Onlar kovan gel.
Heh. Halime de çek Halime ha.
Hı, tamam.
Ha. Dur bakalım.
Bir tanesi mi horoz Şenol abi?
Ha şu horoz bak.
Bir tanesi horoz.
Hmm.
Hepsi burada mı?
Yok daha var orada. Daha. Kaç tane?
Daha var, tamam.
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. İki tane daha var. Daha biri.
Ha, biri on iki.
Bir de daha.
Orada on üç.
On üç tane.
Tamam.
Gel. Gel, gel, gel. Gel, bu çok uyanık bu. Gel.
Geldi mi?
Geldi bir tanesi.
Gel gel gel.
Öteki çıkmadı oradan. Ha at at at. Gel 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 gel.
Tamam ben gördüm şey hava tamam gülüm. Nasılsa sonra yakalayıp getireceğiniz ya.
Ya şeyden akşam kümese giriyor.
Tabii. Tamam.
Bunlar. Sana kaça yarar? Ne al yarar? Ne işe yarar?
Sen söyle.
<laughs> Bak daha. Ben her gün sabah.
Yumurtlamıyor mu? Yumurtlamıyor mu?
Şu anda yumurtlamıyor daha. Bu tavuk çok güzel.
Kilosu nasıl Şenol abi?
Çok güzel.
Tamam, bebek yiyecek de. Bebek için alacaklar.
Çok güzel. Süper.
Gri olan.
Anne.
Anne, anne yumurta yarmadığından yumurtlamayı.
Hmm.
Ha tamam.
Çok çok güzel kilosu.
Cibilerinden yarsın.
Herkeslere günaydınlar, hayırlı sabahlar. Vaktin bu saatinden nerede izleniyorsak, nerede seyrediliyorsak, nerede değer görüyorsak herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Ben Halime, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, videoları şöyle ekleyeceğiz. Tavuk aldım. Yine arkadaşlar o cibileri aldık Allah'ın izniyle pazarlığımızı yaptık. Bugün onlar gelecek ama keşke dedim pazarlık yaparken de e, video çekmeye devam etseymişiz. Unutmuşum video çekmeyi. E, ekmeğimiz yok arkadaşlar.
Şöyle yapayım. Dışarısı daha aydınlanmadı. Ee, ışık yandığı için gölgem leğene denk geliyor. Hamur yumurduk. Ee, Eşo Sultan gelecek. Eşom gelecek, yani benim annem. Onunla beraber ikra için sıcak ekmek, kendimiz için ekmek yapacağız. Sizlerle bizim, sizler de bizlere eşlik edin. Buyurun ekmek yapmaya. İlk ekmeğimiz pişti arkadaşlar. İkinci ekmeğimiz yolda. Bezelerimiz. Ve bir adet prensesimiz.
Anne.
Hı. Hani böyle şeyi göster. Sevinci göster. Ekmeği çek. Bebeğim ekmeğimizi çek.
Bizim kameramanlar gayet başarılı videolar çekmiştir umarım. Bakmadım nasıl çektiler. Annem çekti, Zeynep İkra çekti. Zeynep İkra'nın ödevi var. Ve ben resim yapmaktan hoşlanmıyorum. Çünkü hiç becerim yoktur. Ee, aileler yardım etsin demişler. Böyle bir resim çizdim arkadaşlar. İkra da boyuyor. Nasıl olmuş benim Mehmet Akif Ersoy? İstiklal Marşı konulu e, resim olacak.
Yazarı, yazı, yazarı, İstiklal Marşı, yazarı.
İstiklal Marşı'nın yazı şeyi boyalar işte biraz böyle sakat. E, böyle bir resim yaptık. Zeynep İkra da boyuyor. Çayımızı demledik. Analı kızlı içeceğiz. Annem çorba yapacağı için bugün çay içmeden gitti. Ee, neymiş o? Körün bir dileği e, neydi? Bir atasözü vardı. Tabii ben unutkanlıktan yine unuttum. Kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz demişler ya arkadaşlar. Dek gelmez. Ekmeğimizin bitmesi dek geldi. Yufkamızı da yaptık. Zeynep de çok seviyor. Kokulu otumuzu da şimdi içine sarıp sarıp götüreceğiz. Zeytinimiz var. Zeynep böyle katı margarinleri normalde yemiyor aslında da almışlar. Aldık yani yesin diye okula, çünkü kan beslenmesine bir şey bulamıyorum. Yemiyor. Onu yemem, bunu yemem. Emrinde dönüyoruz. Çamaşırları da evin içine serdim. Ee, hava çok bulutlu, yağmur gösteriyor. Kuzu, şimdi bize dürümünün içine neler koydun onu bir anlat bakayım.
Eh. Tomato, e, şey, e, kokulot, tereyağı, zeytin.
Zeytin. Evet, şimdi yerken izliyoruz. Evet, dürerken izliyoruz. Evet yavrum. Altını da kıstır ki akmasın oradan. Heh.
Bak bak bak.
Heh, çamaşırlarımız da göründü. <laughs> Çamaşırları evin içinde kurutmaya çalışıyoruz. Heh.
Buna lezzet veren dereotu.
Kokulu at.
Kokulat.
<laughs> Yavru. O halde başlayalım o zaman. Dünkü yorumlarınızı okudum. Ben videoları biraz karışık e, atıyorum. Bazılarını çok beğeniyorum, bazılarını beğenmiyorum. E, ben de video çok, içerik çok. Çünkü video yapmak YouTube benim en sevdiğim hobilerimin arasında. E, o videolardaki yorumlara, yorumlar da bana ayrıyetten bir şevk veriyor, heyecan veriyor. Halime bak diyorum, ne güzel arkadaşlar ediniyorsun. Yılma. Bir önceki videomda burayı çektim ama size anlatmayı unuttum arkadaşlar. Bu içerideki çok odunlar vardı ya, onların hepsini o çamurda, yağmurda dışarıya attım. Bunlar bir sürü iş böyle tabii ki. Bunlar budanacak, inceleri kalınları ayrılacak. Tekrar zobaya göre burası doğranacak. Siz yeter ki Halime'ye iş deyin.
Burası doğranmadı, öyle duruyor, beni bekliyor. Burasını da dışarıya attım arkadaşlar. Böyle. Burası da aynı şekilde inceli kalınlı doğranıp kalınlar sobaya doğru doğranacak. Canlara yem döktüm. Ee, Nazlı ile Narin'in doğumları yakın. Ee, çünkü benim koyunlarım hep yılbaşından sonra çoğunluk doğuruyorlar. Böyle yağmur yağmadığı zamanlar dışarı döküyorum. Yağmur yağdığı zaman içeride şuradaki şu gözdeki yerde bir tane daha hatıl var arkadaşlar. Oraya döküyorum. Orada yiyorlar. Şimdi de e, İkra Kuş'la e, Onur hocamıza yumurta verdiğim devamlı öğretmenlerden birisi. Zaten iki öğretmene çalışıyorum. Bir öğretmenimizin tayini çıktı gitmişti geçen senenin ortasında. E, Minasi hocamızın oğlu yoğun bakımda. Ona dua edin demiştim ama hiç kimse yorum yazmamış. Lütfen dua edin. Yorum yazmanız önemli değil ama Rabbim hiç kimseyi evladıyla sınamasın. Çok ağır, çok ağır bir acı. İnşallah Rabbim bütün hasta çocuklarımız için bu duam geçerli. Rabbim şifa versin. Kimseye evlat acısı yaşatmasın. Annelerin boyun, babaların gözünde yaş olmasın. Evlatlarımızla sınanmayalım arkadaşlar. Lütfen dua edin. Çocuğumuzun adı Ekin. Ekin Antalya Şehir Hastanesi yoğun bakımda. Bir haftayı geçti. İnşallah Rabbim çocuğumuza şifa versin. Biz Zeynep İkra'yla Onur hocamız var, başka bir öğretmenimiz. Onun siparişleri var yeşillik olarak, onları yapmaya gidiyoruz seraya. Patlıcan sırasına geldik arkadaşlar. Dün burada bir tane çok büyük vardı. Onu eve götürdüm. O kadar büyük ki bir yemek çıkar. Akşama da patlıcan yemeği yapacağım.
Yanına pilav. Olur mu?
Bunlar közlemelik patlıcanlarımız. İkra da cin biberlerini topladı. Bu kadar çıktı. Birazcık da dün toplamıştık. Biz yine dün siparişler vardı. Dün birazı da evde. Yarın yağmur yağmazsa salı pazarında satmaya çalışacağım. Bir ara sizlerle sarımsak dikmiştik arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? İzleyenler, devamlı izleyenler bilir. Sarımsaklarımız yeşillenmiş. Şöyle bir tanesi, bakın şundaki köke bakın. Bunlar kök yapmaz da işte. Yeşil olarak satabilirsek yeşil olarak satacağız. Şimdi arkadaşlar soğan sırasındayım. Onur hocamıza bir bağ buradan bir e, taze soğan yolalım.
Semizotlarını çek annem. Bayağı çok semizotu çıkmış serada. Burayı çek annem. Bir bağlık taze soğanımızı yapıyoruz. Eyvah, bunun kafasını kopardım. Ispanaklarımız da yakında satışa çıkar arkadaşlar. Ispanaklarım bayağı çok güzel olmuşlar. De ince, zayıf, çok sık ekmişim çünkü. Bu direkt dibi de böyle komple ıspanak dikili benim. Bu turpların sahibini bir türlü bulamadım. Ben çünkü turp ektiğim zaman bu büyük turplar önceden ekilmişti. Anneme diyorum ben hiç turp ekmedim. Ee, Nezih abinin hanımına söylüyorum o ben turp ekmedim. Bu turplar sahipsiz. Bunun yaprağından da çok güzel salata oluyor. İşte o kadar çok yiyecek şeyler var ki. Hangi birini yiyeceğiz şaşırıyoruz. Biz habire ekmeğe yöneliyoruz.
Anne gel gel, burada daha büyüğü var.
Benim de benim normalde turp sıram burası. Ben bunları baştakileri ben ekmedim. Bunlar da çünkü ben ektiğim zaman bakın benimkiler küçük. Bunlar büyük. Bunlar önce ekilmiş ama kimse <laughs> benim değil. O benim değil, o benim değil diyor.
Anne kopar.
Hadi kopar bakalım.
Hop. İlk.
Evet. Zeynep İkra ile bir tane turp kopardık.
Yay.
Turpta bir şey öğrendim arkadaşlar. Ben çok yüzüne dikmişim. Böyle şeyleri pek bilmiyorum ben. Annem bunlara fındık turpu diyor ama bunlara fındık turpuyla alakası yok. Bakın hep böyle dışında dışında kalmış. Hmm, İçine gidenler güzel olmuş ama dışında olanlar böyle dışında dışında olmuş. Bunlar olmaz tahminim. Yaprağını yemek isteyen olursa, belki de olursa da yine yenilir. Turp biraz derin dikilmesi gerekiyormuş. Bu olmadı. Seraya gelmişken şu güzellikleri de size paylaşayım. Maşallah bu sene herkesin domatesi çok güzel oldu. Hem büyük hem içi dolu. Sizin orada domates ne kadar arkadaşlar?
Nezih abinin domatesi çok güzel. Başka yerlerinki hep toplandığından gök en kırmızı Nezih abi de var.
Anne.
Burayı hatırladınız mı arkadaşlar? Koyun güttüğümüz yer. Daşarım dediğimiz yer. Otlar birazcık birazcık kendini gösterdi. İşte bir evin ihtiyacını karşılayacak şekilde marullar. Marul da gölgede olmuyor arkadaşlar. Bakın ondan böyle dışarı satan burada bir şey ekili değil. Ondan böyle ekmişler. Bir salata yapmaya, kısır yapmaya çok güzel.
İstiyorum.
Salatalığın yetmiş lira olduğunu duydum. Doğru mudur? Acep. Allah'ım Allah'ım.
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayır annem. Bak kaç sefer söyleyeyim sana. Sahibinden izin almadıktan sonra yiyemeyiz. Bizim değil annem. Haram anneciğim, olmaz.
Oo, en büyüğü.
Biz bir tane çocuğa bakıyoruz. Onlar beş tane çocuğa bakıyor. Biberler. Tere sıram arkadaşlar. Benim tere var. Milletten tere siparişi veriyorum. Tereyi çünkü işte böyle şeyleri bilmiyorum ben. Ee, biliyorum ama böyle yani ilmini bilmiyordum. Çok sık dikmişim bunu da. Böyle çığdı çığdı gitti. Bunları işte birazcık güzellerinden, e, küçüklerinden Onur hocamıza yapacağım. Burası da komple böyle tere. Bir tek içime en sinen arkadaşlar rokam oldu. Rokam çok güzel oldu. Bundan da bir bağ yapacağım. Ee, yarın için o diğer aldığım bayandan tere ile e, sarımsak aldım. Rokayı kendimiz yapacağız. Yine ben oradan sonra yine buradayım. E, tam da karar vermedim ama yağmur yağarsa yine elimde kalmasın diye. Bir beş bağ falan, beş altı bağ buradan yaparım. Satmaya çalışacağız. Çekilecek o, o kadar çok içerik var ki arkadaşlar. Şimdi yaptıklarımızı gösterelim. Bir bağ roka, bir bağ tere.
Tere.
O sarıları ben sonra tekrar yine ayıklayayım. Şu Zeynep İkra'nın turbunu görmeyin. Bir bağ da şurada şöyle bir yakışıklı soğanımız var. Şuna bakın arkadaşlar. Bir de bunun kızardığını düşünün. Bu ne biliyor musunuz?
Aa, orada kızarığı var.
Kızarığı da var. Bu arkadaşlar kokteyl domates.
Çeri.
Çeri diyoruz biz burada bunlar ama bunların bile kaç çeşidi var. Farklı farklı, renkleri farklı. Bakın.
Ve lezzet olarak çok çok güzel. Yani milletin parası olsa bundan başka eminim domates yemezler kahvaltıda. Çünkü aroması acayip güzel. Çekilsene oğlum. Ellerim hep çamur oldu. Annem dur şu şeyi çek. Şurada bakın. Yüksekte ya, o yüzden elimi kaldırmak zorunda kalıyorum. Bunlar hepsi kıpkırmızı olacak. Hatta Halime hep döndürüp döndürüp aynı içerikleri çektiğim için inşallah zamanı gelirse de size bu şeyleri de hani kızarmış halinde de inşallah çekebilirim.
Anne turbun büyüklüğüne bak. Anne turbun büyüklüğüne çek.
Bunlar da yine başkası tarafından ekildiğine emin oldum ama sahipsiz olan turplardan başka örnekler. Bu yakışıklılarda.
Bu bizim.
Bizim değil annem. Kız burayı biz çektik mi yoksa? Ha?
Hı hı.
Çekmedik mi? Diğer taraftan kim? Seyrek dikeceksiniz arkadaşlar. Onu bunu bilmem. Seyrek dikilmesi gerekiyor. Bunun herhalde yiyenler bilir. Böreği de olur değil mi otundan? Şöyle temizleyelim.
En büyüğü bu değil mi anne?
Hı hı. Onu yese yenir.
Bak ağlamış, ağlamış.
Ağlamış mı anne? Tamam. Bile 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 bile. Bile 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 bile. E, cibileri aldığımız abi aradı arkadaşlar. E, cibilerimiz geliyor. Çok güzel, yine bir çok güzel videomuz olacak. Oturpotlarını getirdim ama beyefendiler, hayır hanımefendiler az buçuk burun kıvırdılar. Yen yen şifalı bunlar, yen. Yen gari, yen gari.
Hadi videoya devam mı?
Aynen abi, Halime'nin işi bu. Hoş geldin. Koy abi yere, ben alayım. Annem getir parayı. Abi ben saymadım. Şenol abi.
E, on tane bu.
Oradan say bakayım yetecek mi yetmeyecek mi? Çantayı apazladık geldik. <laughs>
Oho, para çok burada.
Eksikse şey yapma artık, bir takine getireyim.
Yok, bence var.
Var mı? İyi.
Var var.
Bütün param oha.
Şimdi şu sekiz yüz. Şimdi şöyle dokuz yüz.
Şöyle. dokuz yüz doksan. Şu iki yüz senin.
Sen bütün al istiyorsan. Bozuk alıyorsun boynu.
Ha dur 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 doğru. Benden gördüğüm yok benim ha.
Hı.
Şimdi al. Ha. Şimdi doğrudur.
Tamam abi.
Allah bereket versin.
Bereketini gör abi.
Yalnız sen benim sandığımı boşaltalım.
Tamam. Bizim izleyicilerimize yeni civcivlerimizi gösterelim. Hmm, çok güzel. Kafe bak kafe kafe. Oh, buldunuz yayla gibi yere. Buğday koydum arkadaşlar. Su koydum temiz ama onlar direkt eşelenmeye girdi. Abi verirken on tane, dokuz tanesi biliç, bir tanesi horoz diyerekten verdi. Ben de tam bakmadım çünkü bu abiye güveniyoruz. Hiç parayı teklif ettiğim paraya bile pazarlık yapmadı. İyi verdim zaten. yüz liraya aldım arkadaşlar tanesini. Hepsi toplam bir milyar tuttu. Sen olsan ağlamam mı? Sen olsan ağlamam mı? Yağmurlu bir günden siparişleri teslim ettik. Evimize doğru gidelim arkadaşlar. Motoru şuraya park ettim. Ben biliyorsunuz trafiğe çıkamıyorum. Şurada bakalım. Bizim şurada ağacın altına koydum. Orada ıslanmıyor. Islanmamaya çalışıyor daha doğrusu. Motorum. Evet. Bu videomuz da bu kadarlık olsun arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.